Aysel git başımdan, ben sana göre değilim.
Ben sana göre değilim. Ben sana göre değilim.
Ölümün birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Aysel git başımdan, istemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin, üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışınlığını. Uykularım uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığımı. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığımı kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincin bir türlü tutmaz sevincini. Aysel git başımdan. Git başımdan, ben sana göre değilim. Ümitsizliğim olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusunu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum. Dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın bir şey söyleme. Sakın bir şey getirme aklına. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Ölümün birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Aysel git başımdan. Seni seviyorum.